Bugün Dünya Su Günü.
Ülkemiz ve dünyamız için temiz su kaynaklarının tüketilmesi söz konusu.
Bu konu hakkında düşüncelerinizi merak ediyorum.
Su eşittir hayat.
Su yaratılış destanının en önemli motifiydi. Şimdi günlük hayatımıza baktığımızda su gerçekten de hayatımızın en önemli motifi değil mi?
Bu dünyadaki su miktarı aslında enerji gibi korunumludur. Yani toplam su kütlesi asla değişmez. Ama bunun içerisinde içilebilir su miktarlarında değişme oluyor.
Ben aslında tüketilmeden önce bir çözüm bulunması taraftarıyım. Yani çünkü iş işten geçtikten sonra yapılan çalışmalar çok da yeterli olmuyor.
Kendi kıyametimizi kendimiz hazırlamış olacağız.
Ama maalesef fütursuzca su tüketimi yapıyoruz. Bunun sebebini de yine bu çılgın tüketim alışkanlığının aslında hayatımıza yerleşmesine bağlıyorum.
Neler yapmamız gerekir önlem olarak? Sanırım sosyal medya ve işte ulusal kanallar aracılığıyla insanların biraz daha fazla bilinçlendirilmesi. Hatta belki ödül ceza yöntemiyle insanların hani teşvik edilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Buna en küçükten başlayarak aslında bu hareketi büyütmenin doğru olabileceğini düşünüyorum.
Ölçülü davranacağız. Abdest alırken dahi israf etmeyeceğiz. Diş fırçalarken israf etmeyeceğiz. Şu çayı görüyor musun? Şu çay şöyle bırakarsam, şöyle hepsini içersem bana helal. Ama böyle bırakarsam, yarım bırakarsam haram.
İnşallah geleceğe daha yaşanabilecek ve suyu bol olan bir dünya bırakabiliriz.
En azından bu emekler bir işe yarar diye düşünüyorum.
Geleceğe tüm insanlar olarak miras olarak suyu bırakmamız gerekir.
Mirasımıza yeşil bir dünya bırakmak için susuz kalmamak lazım.